Yeniden merhabalar, ben Mustafa. Bildiğiniz gibi yaklaşık on beş yıldır Viyana'da yaşıyorum ve kısa bir süredir de YouTube'a içerikler üretiyorum. Bugün sizlerle beraber Orta Avrupa'daki belki de bugüne kadar ilk defa duyacağınız bir geleneği göreceğiz. Nedir bu gelenek derseniz de Krampus Lauf. Aslında bakarsanız Alplerde, Alp bölgelerinde, İsviçre, İtalya, Avusturya, Almanya, İsviçre gibi bölgelerde çok eskiden, nereden baksanız iki bin yıllık pagan bir anlayışın geleneğinin Hristiyanlıkla birleşmesiyle bugüne kadar gelmesiyle ortaya çıkan bir gelenek. Birazdan göstereceklerime çok şaşıracaksınız. Cidden Avrupa'da böyle bir şey görmeyi büyük ihtimal beklemiyorsunuzdur. Ama bu gelenek yıllardır, binlerce yıldır Avrupa'da, Viyana'da, Almanya'da, İsviçre'de, İtalya'da yaşamakta. Şimdi neredeyiz? Zaten buradaki dönme dolabı görenler anladılar. Prater'deyiz. Prater'de bugün Krampus Lauf olacak. Normalde bu Krampus olayları aslında Tirol bölgesinde, dediğim gibi dağlık bölgede olan bir şey. Peki ne bu Krampus derseniz aslında yıllarca, binlerce yıl önce ortaya çıkmış bir gelenek. Orta Avrupa'da özellikle kış günleri gelirken insanların kötü ruhları kovmak için onlar gibi giyinip, onlar gibi sesler çıkarıp kötü ruhları şehirlerden, kasabalardan uzak tutmak için yaptıkları bir ayinden geliyor. Aynı böyle keçi gibi, zaten birazdan göreceksiniz. Keçi gibi tahtadan el işçiliği çok büyük, çok güzel maskeler hazırlıyorlar. Boynuzları, ondan sonra etraflarında çanları var. Bu kıyafetlerle köyler içinde ses yaparak, dolaşarak kötü ruhları, kışın kötü ruhlarını köylerden, kasabalardan, insanlardan uzak tuttuklarına inanıyorlar. Sonrasında bu gelenek yavaşla Avrupa Hristiyanlıkla tanıştıktan sonra Aziz Nikola ile beraber ortak bir gelenek haline geliyor. Aziz Nikola dediğiniz kişi ise zaten yılbaşı dediğinizde ilk aklınıza gelenlerden bir tanesine Noel Baba. Peki Noel Baba aslında nereli? Antalyalılar hemen buna cevap verdiler. Aslına baktığın zaman Noel Baba kültürü Antalya'dan, Demre'den Orta Avrupa'ya, Almanya'ya, Almanya Krallığı'na, oradan da Avrupa'ya yayılmış, dünyaya yayılmış bir gelenek. Bu Krampus da Nikolay ile beraber, Santa Claus'la beraber bu Krampus geleneği de yavaş yavaş Orta Avrupa'da artık Noel Baba ile beraber anılmaya başlanıyor. Olay ise artık şu: Krampus geleneği Hristiyanlıkla beraber harmanlanınca ortaya Nikolaus'un yardımcısı Krampuslar çıkıyor. Nikolaus'un yardımcısı Krampuslarsa da olay şu. Aslında bakıldığında iyi çocuklara Nikola hediyeler veriyor. Kötü çocukları ise Krampuslar cezalandırıyor. Bu zamanla cezalandırmaktan biraz daha evrilmiş. Kötü çocukları uyarıyorlar. Kötü çocuk olursa Bir sonraki yılda onların ziyaretine Nikola, yani Noel Baba değil Krampuslar geleceğine inanıyorlar. Tabi artık yirmi birinci yüzyılda bu inançlar yavaş yavaş yerini turistik bir hale alıyor. Özellikle Avusturya'nın Tirol bölgesindeki köylerde bu geçişlerde çok büyük turistik aktiviteler yapılıyor. Bu konuda normalde Viyana'da yapılmamasına rağmen şimdi Prater'de birazdan Krampus Lauf olacak. Davulları duyuyorsunuz, hatta geliyorlar büyük ihtimal. Yavaştan içeriye doğru girelim, kaçırmayalım. Davullar böyle göreceksiniz, ziller, çanlar, ondan sonra maskeleri göreceksiniz. Zaten inanılmaz maskeler var. Bu arada maskeler tamamen el işçiliği, tahtadan oyma muhteşem işçilikleri var. Bu maskelerle, bu çanlarla vesaireyle eski gelenekte köylerde dolaşıp köylerden kötü ruhları uzaklaştırıyorlarmış. Kışın kötü ruhlarını uzaklaştırdıklarına inanıyorlarmış. Şimdi ise göreceksiniz zaten kalabalığı tamamen artık turistik bir gelenek haline gelmiş ve bana kalırsa böyle şeylerin yaşaması her zaman o ülkenin hem turizmi için hem de eski gelenekleri yaşatması için gerekli. O zaman yavaştan içeriye girelim, Krampuslara bakalım. Hem fotoğraf çekeceğim hem video çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yaklaşık bir saat var. Bir saate rağmen şöyle göstereyim ben size ortamı. İnsanlar toplanmışlar. Şurada da konser var. Şimdi şurada Prater Dom'dan, yani büyük, ee, büyük, büyük, büyük gece kulübünden şuradan ileriden çıkacaklar. Buradan böyle gelecekler. Buradan dönüp gidecekler. O yüzden şurada yer bulabilirsek eğer ki, o yüzden burada eğer ki yer bulabilirsem, tam şöyle arkamdan geleceklerini hesap edersek şu yoldan, şöyle yer bulabilirsek tam şu karşıdan gelecekler. Çok güzel fotoğraflar çekip aynı zamanda da video çekebilirim. Şu an sistemi size göstermiyorum ama şuraya fotoğrafını ekleyeyim. Kameraya çok güzel bir eklenti yaptım. Hem video çekerim hem fotoğraf. Şimdi güzel bir yer buldum. Şimdi göstereyim. Tam böyle karşıdan şuradan bu tarafa gelecekler. Önümde bir sıra insan var ama sıkıntı değil. Tam buradan şöyle, pardon. Şöyle biraz zoom yapayım. Tam buradan gelirlerken çok güzel. Hem arkada şurada bir tane sisli bir ortam var, görüyor musunuz? Orada bir dönme dolap var. O sis yapıyor. O sisle beraber bir de şu üstteki ışıkları görüyorsunuz. O ışıklarla beraber çok güzel bir video, aynı zamanda da fotoğraf çıkacak diye tahmin ediyorum. Bek-
Alles, was da jetzt kommt, wird an die Generationen weitergegeben.
Schlag auf Schlag. Wenn, dann geben wir heute Schub.
So wie es gehört. Wie gesagt, sollten Sie keinen Platz vor der Bühne finden, rundherum ist genug Platz und alle kommen vorbei bei Ihnen, also stressfrei.
Die erste Gruppe aus Platzhirsch.
Natürlich. Deine Gruppe.
Ybbstaler Schluchteufel mit einem großen Applaus.
Einen Riesenapplaus für die Ybbstaler Schluchteufel.
Der Papa. Der schlimme Papa.
Die Ybbstaler Schluchteufel, herzlich willkommen!
Und sie lieben unsere Blaulichtorganisationen überall.
Was auch? Das ist ja noch gar nichts. Oh. Ja, ja, das war der Coole. Ja. Wo ist der Oscar? Also wer nicht herkommt auf die Bühne, schafft es da oben. Direkt auf unserer M E P. Also ich gehe da nie wieder runter.
Wieso hat
Das, das tut weh.
Ja, schon, gell?
Ja, ja.
Aber die sind die Masken da vorne, die sind nicht von den
Und die schlagt so zu.
Mit den Neuteifeln, Neuteifeln waren für mich auch so ein bisschen zusammen, die waren ja auch schon ein paar Mal da. Ich hab's aber auch voll lieb.
Ja, super.
Auch wenn es so schief ausschaut.
Na ja.
Aber ich mag mir schon ein bisschen
Es zieht das her.
Darf ich den mit heimnehmen?
Na, ich weiß nicht, wer das jetzt macht von uns zwei, gell? So, ich hol mir den jetzt ganz kurz her. Für Black Demons einen Riesenapplaus. So, ich, ich, ich kann nicht anders. Ich kann nicht anders. Ich kann nicht anders. Ich kann, ich kann nicht anders, Entschuldigung. Ich kann nicht anders. Komm her. Komm du.
Was
Abi elini çek, gözünü seveyim. Ya adam mahvetti her şeyi ya. Organizatör. Onlar organizatör ya.
Wir werden die Kurve kriegen, ja, es geht rundherum. Also meine Lieben, das dauert sicher noch über eine Stunde. Keine Sorge, jeder bekommt einen Platz, wenn Sie vor der Bühne keinen haben. Schauen Sie rechts und links entlang. Rundherum haben Sie die Möglichkeit, alles direkt zu bestaunen.
Hagerstraße sind im Anflug.
Angelo, na her.
Mit ihnen unterwegs sind die Urtaler Quellenteufel. Nicht weit weg.
Artık gezdiği anlayacak. <laughs> Çekiyorum ya.
Die Urtaler Quellenteufel. Die liegen mir ganz viel am Herzen. Das ist eine große Gruppe. Und beschreiben die auch
Also die Hager und die Kemmertner haben wir schon hinter uns, war das so schnell?
Na, die Kämmertner kommen nicht. Wir sind in Kämmertner.
Also dann müssen wir jetzt einmal schauen, wer von uns zwei die besseren Karten hat.
Die Kämmertner kommen erst zum zwölften.
Ha, kalabalıktan çıktım ama yani inanılmaz kalabalık. Birçok poz çektim, güzel pozlar çektim. Geçişi ne kadar çekebildim sizin için bilmiyorum. Birkaç yer alabildim diye biliyorum. Ama bakalım göreceğiz. Çok kalabalık, aşırı kalabalık. Şöyle göstereyim.
Liebe Karin, es ist deine Gruppe.
Full.
Einen schönen Gruß ans Burgenland, von den Kitze, von den deutschen Kreaturen.
Gördüğünüz gibi şimdi Krampus geçişi bitti.
So, da muss man dazu sagen, neunzehn, äh, zweitausendachtzehn gegründet im Burgenland, ja.
Ama şu ileriden dönüp birkaçını yakalayıp birkaç güzel pozlar çekebilsem çok iyi olacak.
Mittlerweile.
Krampusları korku evinin önünde yakaladım ama yerim çok şey. Bir dakika. Mikrofon kapanmış. Hayır ya. Bakıyorum bir dakika. Evet. Mikrofon kapanmış her neyse. Korku evinin önünde yakaladım onları ama şöyle göstereyim. Çok kalabalık. Hala buradan geçişe devam ediyorlar. Şuradan. Ama gördüğünüz gibi aşırı kalabalık. Ne fotoğraf çekilebilecek ne de şey yapılabilecek bir durum var. Sadece bir şey göstereceğim. Bir dakika. Sis var. Muhteşem bir sis var. Dönme dolabı görüyorsunuz değil mi? Burası da korku evi. Tam konuyla aslında. Şöyle.
Şimdi daha iyi bir konum bulmaya çalışacağım. Bir yükselti bulabilsem, yani daha iyi bir organizasyon yapsalar bu iş olurmuş. Ama organizasyon maalesef sınıfta kaldı bence. Çünkü yani mesela bak arkamda çocukları göreceksiniz birazdan. <laughs> Şeylerin üstüne çıkmışlar. Organizasyon sınıfta kesinlikle kaldı. Çünkü yani bu kadar insanın buraya geleceğini biliyorsun. Adam akıllı bir sistem yapamamışlar. Çok sıkış tepiş. Olmamış yani. Devam edelim. Yani insanlar buldukları yükseltilerin üstüne çıkıp oradan izlemeye çalışıyorlar. Bunun için çok güzel böyle iki basamaklı stadyum sistemleri kurulup iki basamaklı, üç basamaklı insanların oraya çıkmasını sağlayıp daha iyi görüntü verebilirlerdi. Ama dediğim gibi organizasyon olarak bunu yapmamışlar. Yapmadıkları gibi de yükseltilerin olduğu yere güvenlikler dikmişler ki insanlar oralara çıkmasın diye. Şöyle aslında korku evinin önünde şuradan geçmeye devam ediyorlar. Şöyle bir zoom yapayım.
Pe unde dracu vrei să urci? Tu că n-ai pe unde să urci. Mor, nu întreb.
Ama şöyle söyleyeyim, yani buradan ne fotoğraf çekmek ne video çekmenin imkanı yok. İlk yerimden çıktım, oradaki yürüyüş bitti. Bu tarafta önlerine geçip birkaç poz daha alabilir miyim diye düşünmüştüm. Aslında iyi bir düşünüş. Şuraya çıkabilsem aslında çok iyi olur. Bir sorayım bakayım. Ha, şansımız denedik. Çocuğa dedim ki yukarı çıkabilir miyim dedim. Böyle bir küçük bir şirinlik. O da dedi ki şeyin var mı? Kokartın var mı? Yani kokartı almak için çok geç. Aslında mesela izin verse tam şuraya çıkacaksın. Oradan tam yeri ama maalesef. Şöyle söyleyeyim, organizasyon kesinlikle sınıfta kaldı. Çünkü buraya çocuklarıyla gelecek insanları biliyorsunuz. İnsanlar çocuklar gelecekler. Yani <laughs> insanlar neredeyse birbirlerine ezecekler. Ki arada çocuklar var. Şöyle göstereyim bakın. Yani kalabalığı görüyorsunuz. Arada da çocuklar var. Bunun için zannedersem ya Prater ortam çok iyi ama organizasyonun işte bu yürüyüş yollarını iyi organize edememesinden dolayı çok ciddi bir şu an insan izdihamı var. Şu boynuzlu çok iyi bu arada.
Şurada gelen bir tane beyazlı var. Bak onu çekebilirsem eğer fotoğrafını. Çok güzel olacak. Elinde bir tane küre asası var. Nerede size göstereyim. Şurada hemen. O bayağı iyi de çekebilir miyim bilmiyorum. Yok, arkada kaldı. Çekemeyeceğiz onu. Aradan biraz görüyorum. Çok güzel, çok güzel fotoğraf. Lan telefonu kaldır. Çok iyi fotoğraf çekiyorum. Çok güzel. Muhteşem pozlar aldık. Muhteşem pozlar aldım orada aradan. Şu Adriana da gitse. Çok güzel birkaç poz aldım.
Senin videolarını çok izledik abi.
Güzel, kolay gelsin. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Biraz eziyet burası bugün ya.
Evet, bugün biraz kalabalık.
<laughs>
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Tamam, şuradan bir çıkalım.
Bu arada ben cidden iyi yer buldum. Şöyle göstereyim size. <laughs> Neredeyim bir dakika. Şöyle şimdi bu merdivenleri görüyorsunuz değil mi? Şu bench'te oturuyorum şurada. Yukarıya çıktım. İnsanlardan iki adım yüksekteyim. O yüzden <laughs> kalabalığa bulaşmıyorum. Ama şöyle bir şey var. Çok daha iyi bir şu arkaya şu planı alabilirdim. Bir dakika. Arka plana şunu alabilirdim. Şöyle geçiş yapabilirdim ama kalabalığı görüyorsunuz. İmkanı yok. Yani imkanı yok. Yani bulduğum yerde idare edeceğiz. Çektiğim kadara fotoğraflar yanımıza kalacak. Çok kalabalık çıkıyor. Çünkü dik çekiyorum. Dik çektiğim için iki sıra arasında Krampuslar kalıyor. Sadece o alanı netleyip arkayı flurlamaya çalışıyorum ama zor. Çünkü alan derinliği yok.
Onun yerine arka planda bu korku evini alabilseydim efsane olurdu. Tabii ki bu da ders oldu. Ne yapacağız? Önümüzdeki sene mesela bunların e, lokal, das lokal değil de ne denir? Kendi fotoğrafçıları var. O fotoğrafçılardan biri olmak için başvuru yapacağız. Gerekiyorsa üstüne para vereceğiz. Bu geçişi daha iyi bir şekilde çekeceğiz. Şimdi yeniden yer değiştirmek istiyorum ama imkanı yok gibi duruyor. Neden? Şöyle göstereyim. Yani şu kalabalık ilerlemiyor zaten. İlerlemediği için buradan kalksam bir yere gidemeyeceğim. O yüzden mecburen burada kalacağız gibi duruyor. Yani dediğim gibi bu sene bir ders oldu. Önümüzdeki seneye bu arada Papa İznik'te diyorlar. Yok abi bak burada. Gerçi bu pardon eski papalardanmış. He, aksakallı papa. Yani ilerlemiyor ama bir şekilde yer değiştirmem lazım. Çünkü buradan çekeceğim pozu artık çektim. Yer değiştirip başka bir şey deneyeceğiz. Başka bir yerden, başka bir açıdan. Ya şuraya çıkmama izin verse, şuraya çıkmama izin verse bütün derdimiz çözülecek. Olmaz diyor. Şimdi yeniden yer değiştirmeye karar verdim ama yeni yer bulabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü alan full dolmuş. O yüzden yeni yer bulmak imkanı varsa bir şeyler deneyeceğim. Bana kalırsa şu ileride bir meydan var. O meydandan döndürüp buradan böyle getirmeleri gerekiyordu. Çünkü buradaki alan bu araya göre, şu araya ve şuraya göre çok daha geniş. Burası dar olduğundan dolayı gördüğünüz gibi insanlar üç sıra dört sıra yaptığında insanlar üç sıra dört sıra yaptığında zaten hiçbir şey görülmüyor. Bir, ikincisi de şu dar alanda biraz önce fotoğraf çektiğim yerde insanlar çocuk arabayla, çocuklarıyla vesaire geçmeye çalışıyorlar. İnanılmaz böyle yani hem tehlikeli hem de organizasyon açısından bana kalırsa biraz sıkıntılı. Şimdi şurada çok güzel bir fotoğraf var. Şurada karşıda dönme dolabı bilmiyorum görüyor musunuz? Dönme dolap diyorum. Atlı karıncayı bilmiyorum görüyor musunuz? Bakın yolun sonunda. Oraya doğru birkaç poz yakalayabilirsem çok güzel olur şu. Deneyeceğim ama çok kalabalık gördüğünüz gibi.
Artık sıfırdan yer bulmam biraz zor. Bakalım. Krampus geçişi bitti. <laughs> Yaklaşık bir saate yakın, tam bir saat. Güzel, değişik bir etkinlik oldu. Organizasyon konusunda inanın çok büyük eksiklikleri vardı. Çünkü mesela şu an yürüdüğüm yol, o geçişin yapıldığı yolun neredeyse iki katı genişliğinde. Ama organizasyonu burada yapmamışlar. Daracık yerde yapmışlar. Öyle olunca insanlar üst üste üst üste geçmek zorunda kaldılar. Galiba, galiba bunun sebebi de görüyorsunuz park hala çalışıyor. Şöyle bir dakika zoom'a geçtim. Gördüğünüz gibi park hala işliyor. Bu makineleri engellememek için anladığım kadarıyla o daracık yerde bu organizasyonu yapmışlar. Yani burada olsa, şu meydanda olsa inanın çok daha keyifli olurdu. Ama şöyle bir durum var. Bu iş büyür. Çünkü çok fazla turist vardı, çok fazla insan vardı. Bu artık böyle Avusturya genelinde, Avrupa genelinde, Orta Avrupa genelinde aynı nasıl Meksika'nın Ölüler Festivali var. Meksika Ölüler Festivali gibi bence bir festival halini alır. Şu an burası çok gürültülü. Umarım bu gürültü size gelmiyordur. Zaten bu video hem o şeydeki Krampusların geçtiği yerdeki müzikten hem şu müziklerden bu video zaten her türlü telifi yedi. Olsun. Bu videoda Avrupa kültürü üzerine farklı bir deneyim oldu sizlere, bana. Önümüzdeki sene daha iyi bir yerden daha iyi fotoğraflar çekeceğimi düşünüyorum. Özellikle bu organizasyon yapan adamlarla iletişime geçip onların adına fotoğrafçı olarak burada yer almak, daha iyi açılardan daha iyi fotoğraflar yakalayabilirim diye düşünüyorum. Ama yine de çok iyi fotoğraflar çektim. İnanın çok güzel fotoğraflar çektim. Onları da belki videonun sonuna eklerim. Belki de Instagram sayfamdan paylaşırım. Ya da Instagram sayfasından paylaşayım. Orada görürsünüz. Mustafa nokta Ertuğral alt tire sayfasından Instagram adresime de ulaşabilirsiniz. Kanalı takip ederseniz böyle içeriklerin devamından da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizlerle Avrupa genelinde Avrupa kültürünü, Avrupa'nın farklı kültürlerini, farklı yerlerini keşfetmeye devam ediyoruz. Çok yakında Prag'dayız. Prag'dan hem bit pazarları, hem Prag kültürü, yemek içme kültürü, hem gezi kültürü birçok video gelecek. Sonrasında Budapeşte ve Orta Avrupa'ya yeniden gezmeye devam edeceğiz. Şöyle arkamı da aldığım şeyler var ya, bu kiliselerdeki tablolarda İsa'nın arkasındaki. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.